Deniz, teşekkürler. Senin de söylediğin gibi yağış yok, hava kapalı. Aslında Galatasaray adına hava durumu olarak biraz şanslı maçları geride bırakmıştık. Bir önceki maç Mersin'de Hatayspor'la oynandı. Neredeyse bir yaz havası yaşanmıştı. Dinamo Kiev karşılaşmasının olduğu gün yine hava durumu güzeldi ama bu maçların sonuçları sarı kırmızılı takım adına iyi olmadı ve iki beraberlikle ayrıldı. Bugün en azından durumun bu anlamda da terse döndüğünü söyleyebiliriz. Galatasaray açısından havanın iyi olması, en azından kış ortasında havanın iyi olması çok iyi gelmedi. Bugün alışılageldik kış şartlarına dönmüş durumdayız. Zaman zaman yağış etkisini hissettiriyor ama şu anda sadece bulutlar var. Biraz soğuk bir hava var tahmin edebileceğiniz üzere. Onun dışında herhangi bir problem yok. Taraftarlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bugün yine kapalı gişe olarak oynanacak karşılaşma ki taraftarlardan bahsetmişken bugün şöyle bir durum var. Dinamo Kiev maçında Fernando Muslera'ya zaman zaman bazı tepkiler, protestolar olmuştu. Galatasaray taraftarlarının bu yönde de hazırlıkları var. Hem tribünde Fernando Muslera için bazı pankartlar hazırlandı hem de ısınma anından itibaren, sahaya çıktığı andan itibaren de kaptanına Galatasaray taraftarlarının yoğun bir desteği olacak. Üst üste hem Avrupa'da hem ligde puan kayıplarıyla birlikte tabii biraz problemli bir hafta oldu Galatasaray adına ama olumlu gelişmeler de var. Hemen onlardan bahsedelim. Gabriel Sara bir süredir sakatlığı devam ediyordu. Başakşehir'le oynanan kupa maçında bir problem yaşamıştı. Sonrasında birkaç maç kaçırdı. Dün itibariyle takımla antrenmanlara başladı. Bugün ilk 11'de başlamasını beklemiyoruz Sara'nın ama yine de maç kadrosunda kendisine yer bulacak. Maçın gidişatına göre de Okan Hoca'nın kendisine süre vermeyi düşündüğünü söyleyelim. Mauro Icardi dışında eksik yok ve bir yeni eklemeyle Ahmet Kutucu eklemesiyle Galatasaray bu karşılaşmaya çıkacak. Ara transfer dönemindeki ilk hamlesini yaptı Sarı Kırmızılılar. 2 gün önce Ahmet takıma katıldı. Daha doğrusu imzayı attı. Dün son antrenmanda takımla birlikteydi. Bugün de maç kadrosunda olacak. Onun da yine maçın ilerleyen bölümlerinde süre almasını beklediğimizi söyleyelim. Zaten herhangi bir antrenman eksiği yok. Hafta boyunca Eyüp'le çalışmıştı. Eyüp'ten Florya'ya geldi ve son antrenmanını da Galatasaray'la birlikte gerçekleştirdi. Şu anda hazır olduğunu söyleyelim. Peki nasıl bir kadro bekliyoruz? Galatasaray açısından gerçekten oldukça kritik bir mücadele. Senin de söylediğin gibi Fenerbahçe yakından takip ediyor. Yarın bir Göztepe maçı var. Bir puan kaybıyla birlikte, geçtiğimiz hafta yaşanan puan kaybıyla birlikte Galatasaray camiasında da biraz stres hakim oldu açıkçası ama bugün bunu dağıtmak istiyor tabii ki sarı kırmızılar. Stresi rakibinin üstüne yüklemek istiyor bugün kazanarak. Nasıl bir kadroyla bunu yapmaya çalışacaklar? Hemen onu paylaşalım. Kalede Fernando Muslera, dediğimiz gibi Dinamo Kiev maçında oyundan çıkarken bir tepki oldu. Daha doğrusu maç bitiminde kendisinin bir tepkisi oldu. Maç esnasında taraftarın protestosuna karşılık. Sonrasında soyunma odasında hem yöneticiler, Sportif AŞ yöneticileri hem teknik direktör Okan Buruk kendisiyle konuştu ve Motivasyonunu yükseltmeye çalıştılar. Bugün de taraftar dediğim gibi özel bir hazırlık yapmış durumda. Savunmanın sağında bugün Roland Sallai'yi izlemeyi bekliyoruz ki Sallai genel itibariyle hücumda da değerlendirilen bir oyuncu ama Okan Hoca daha ofansif bir kadro düşüncesiyle Sallai'yi bugün sağ bekte oynatacak. Stoper ikilisi yine Abdülkerim ve Davinson Sanchez. Solda İsmail Jakobs. Orta sahanın merkezinde ise Torreira'nın partneri Sara'nın yokluğunda üçüncü kez değişebilir. Kerem Demirbay ile başlamıştık. Sonrasında Berkan tercihi geldi. Bugün Kaan Ayhan'ı Torreira ile birlikte değerlendirmesini bekliyoruz Okan Hoca'nın ki geçtiğimiz sezon özellikle zorluk seviyesi yüksek maçlarda, Şampiyonlar Ligi deplasmanlarında, derbilerde genel itibariyle bu ikiliyi kullanmıştı Okan Hoca ve genel itibariyle de iyi sonuçlar almıştı. Hem oyun hem de sonuç anlamında. Önlerinde Dries Mertens olacak. Kanatlarda Yunus ve Barış'ı izleyeceğiz. İleride ise yine Galatasaray'ın tabii ki en önemli gol silahı Victor Osimhen olacak. Konyaspor senin de ifade ettiğin gibi Deniz, orta sıralarda gözüküyor belki ama ligin ikinci yarısında bir çıkış yakalamak istiyorlar. Hem transferleriyle hem de Recep Uçar yönetiminde oynadıkları oyunla da iyi izler bırakıyorlar. Fenerbahçe karşısında iyi bir oyun ortaya koymuşlardı. Yine geçtiğimiz hafta da bu çıkışlarını sürdürmek istediklerini gösteren bir oyunla sahadalardı. Bugün de tabii ki bunu devam ettirmek isteyecekler. Toparlamak gerekirse güzel bir hava yine de diyebiliriz. Her ne kadar güneşli olmasa da yine kış aylarına oranla güzel, çok soğuk olmayan bir hava. Zaman zaman yağış etkisini hissettiriyor. Taraftarlar yavaş yavaş stadyum çevresinde toplanmaya başladılar. Ahmet Kutucu ilk kez Galatasaray taraftarının önüne çıkacak. Gabriel Sara dönüyor ve Fernando Muslera'ya da yoğun bir destek olacağını söyleyerek sözü tekrar sana bırakalım.